Burn, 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 roll it up, we gon' burn it down.
Kız duyarsa vallahi yemin parçalar seni ha.
Abi zaten kavgalıyız.
<clears throat> Niye, ne yaptınız ki?
6 kişi kaldı lan.
PUBG'de çok oyun oynuyormuşum. Ona vakit ayırmıyormuşum. Cemile'min gezdiği dağlar neşeli.
Enemies ahead.
Amanın.
Ah, Allah cezanı vermesin. Verme.
Hop seri bir şekilde.
Başlat. Ata hızlı başlat.
<clears throat> Dur bakayım atlayacağımız yere. <clears throat> Şuraya gidek ya.
Buraya atlayın ya, aynen hızlı bir maç olsun.
Ömür şey diyeceğim ya bir de sen bilirsin. Şimdi bu adamlar adam bizden mi görünmüyor? Adam görünmeden ateş etmeye başlıyorlar. Nasıl oluyor bu?
Hacı ya hiledir
Hayır, YouTuber'lar ben seyrediyorum ya mesela.
ya da seni daha önceden görmüştür.
Adam kapıda yok görüyorum ben ama adam ateş ediyor.
Kanka YouTuber'ların çoğu hile kullanıyor ya.
Ben kullanmıyorum.
Yalnız bu arada atlamadık. İstersen
Evet. Bu arada kaçırdık ama 3-5 saniye kaçırdık ama
bir dakika Crabgrass'a gittiler. Crabgrass'a gitti onlar.
adam geldi bir baksanıza bir.
Şu an yok görünüyor.
Abi gelse de fark eder mi artık bu saatten sonra?
Vay, ben varım diyorsun değil mi? Efsane geri döndü.
Vallahi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen varken ben artık korkmuyorum biliyor musun?
<laughs>
Eskiden korkuyordum yalnız bir yere atlamaya.
Marked a location.
Şimdi sen varsın ya hiç korkmuyorum biliyor musun?
I got supplies.
İçin huzurlu bir şekilde mi atlıyorsun abi?
Al M4. Tabii tabii ölmeyeceğimi bilerek atlıyorum.
I got supplies. Marked a location.
Abi M4 neredeydi lan o? M4'e geliyorum ben şimdi. Herkes bir ha içeride öbür taraf hemen geliyorum oraya. Bakayım burada kim varmış?
Marked a location.
Ömür buradaymış. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oo, iki tane M4. Biri benim abi.
Öbürü nerede?
Öbürü yukarıdaydı herhalde.
Dur bakayım.
Yalnız beyler Crabgrass'a gidenler bizi basmaya çalışacak. Söyleyeyim.
Hani M4'ün bir tanesi nerede? İşaretlemiştiniz.
Var orada iyi bakayım.
I got supplies.
Lan buraya gelir mi?
Aha.
Oo. Abo karda geldi ya lan. Aha yemede yanında yat.
Abi o hızlı info veren kim? Kıraç mı? Kıraç. Senin şarkılarını çok beğeniyorum biliyor musun?
Marked a location.
Kıraç.
<laughs>
Kıraç senin şarkılarını çok beğeniyorum biliyor musun? Gençliğimin şarkıları bunlar.
I got supplies.
Abi gerçekten de ultra mükemmel bir şarkı ya.
Ya ciddi söylüyorum, gençliğimin şarkıları ya Kıraç.
Çelik'te dinliyor musun?
Yaşlandı. Yaşlandı pezevenkler hepsi ya. Ne var yani siz genç kalsanız biz yaşlansak.
Kanka Çelik'te dinliyor musun Çelik?
Tabii tabii Çelik de dinliyorum. Dinlemez olur muyum?
Ya Çelik de benim için kraldı.
Evet Çelik de harika. Müthiş adamlar bunlar. Abi gittiler gittiler. Yaşlandılar artık. Çelik'in slow parçası vardır. Meşhur Hercai. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Neydi o günler be. Vurdulı kırdılı, vurdulı kırdılı günlerim ya.
Hercai, iki satır.
M4, M24 alsam mı?
Beyler çok bekliyorsunuz, gidelim hemen.
Alayım ya. Hadi alayım.
Level.
Gerçekten vurdulı kırdılı günlerim neydi onlar ya. Sen bilmezsin ata. Gençliğimizde o zaman böyle Walkman'ler vardı. Böyle CD mi CD falan yoktu. Walkman vardı. Bilir mi Walkman? Duydun mu?
Ne oluyor?
Gerçekten mi haberi?
Radyo radyo.
Abo bu var ya bu bitmiş ya.
Gençlik ölmüş ya.
Gerçekten ya. O zaman şeyle para şey biriktirip şey alırdık. Kuponla biriktirip CD çalar alırdık ya. Kuponla kuponla. Alamıyordu herkes.
Sanki çok bir paraydı. 2 TL ile anasını satayım, anamız babamız para vermiyordu.
Yok abi biz alamıyorduk. Ben kuponla alıyordum hep. Ata ne yapıyorsun Ata orada?
Abi bir tane ayar yaptım da.
Ata orada.
Beyler önüme drop düştü.
Niye olmuyor?
Orayı bırakın gelin artık.
Hadi gidelim.
Fall back to safe zone.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Gidelim gidelim, biz kimse hiç bekle.
Fall back to safe zone.
Ha evet önümüze mi? Dedim öbürünü mü gösteriyor acaba dedim ya. Önümüzde dedim orada en az 20 kilometre var ya.
<laughs> O başka ya.
Hadi gidelim. Hemen geliyorum. Yardıra o kask bir miymiş benim?
Aha drop'a gelen var.
Gelsinler. Tabi bende şey yok, dürbün yok. Ata sende dürbün vardır ya.
Ne yapacağız abi dur bunu?
Ya benim M24'e takacağım ama bilmiyorum.
2 oldular.
Geliyorum geliyorum. Sende var mı? Aa çok güzel olur. Hemen bir tanesini bayalım dalalım.
Abi neredesiniz siz ya?
Biz gidiyoruz gidiyoruz. Adamla çatışmaya gidiyoruz ya.
Oğlum bak gömecekler bana ha.
Kıraç gel.
Sıkıntı var mı ya?
Kıraç. Kıraç gel gel Kıraç.
Abi adamlar ne tarafta?
Abi hızlı gelmeniz lazım.
Lan geldim ben.
Info veriyorum.
Enemies ahead!
Aramızdaki mesafe 70 metre.
Bir daha info alayım. Abi infoyu bir daha alabilir miyim?
Marked a location.
Bir tane daha var.
Bir kişi mi vardı?
Öbürü nerede? Bir kişi daha var.
Yok abi kimse.
Kanka biri de şurada. O benim.
Çok büyük fight döndü be.
Şafak o benimdi.
Hemen senin ha. Her şeye sahip çık, yemin ediyorum ya. Al. Al senin olsun. Ye ye. Ye adamı. <laughs> Sen git. Hadi gel
Kanka vuruyordum. Neyse ben de botuma giderim abi. Botuma elleme. Ata botuma elleme.
sen bak ona karışma. Ona karışmıyorum bak.
Yok yok.
Git git vur. Parçala ye. Ne yaparsan yap.
Bu bota hiç benzemiyor ama.
Bot bot.
Bot mu?
Lan her taraf bot oldu lan.
Abi drop'u kim almış olabilir?
Drop'u ben almadım. O garanti mi?
Araba geldi. Araba geldi bak, araba geldi.
Nerede?
Şafak abileri baydı.
Marked a location.
Gel buraya gel. Gel gördüm gel.
Adam nerede ya?
Sağınız var çok pis.
Geldi bomba attı. Dur çekil çekil. Çekil. İyi.
Pis atmış lan.
Onun ben beynini var ya. O mal nereye gitmiştir? Yukarı mı gitmiştir şimdi? Ulan hiç de bomba yok ha.
Kanka sağa doğru aç.
O adam nereye gitmiştir şimdi?
Ben bir el sıktım ama.
Ayak sesi var buralarda ama.
Bence o şerefsiz oraya attı.
Ha şu aşağıyı sislemiş.
Ama orada değildir o pezevenk.
Eve girdi.
Kandırıyordur o şey.
Abi burada ya.
Eve girdi.
Enemies ahead.
Bura bura.
Bir tanesi eve girdi.
Burayı hemen basmazsanız ben öleceğim.
Dur dur geliyorum geliyorum. Nerede abi?
Şu ağacın alt tarafında. Ama göstermeyin.
Enemies ahead.
Kesin abi sadece.
Bak sağda da adam var abi.
Gel.
Oğlum sen adamı kurtar ya, ben bakarım.
Marked a
Sen
Şurada.
location.
git bak. Aha öbürünü kurtarıyorum ben.
Beni baydı.
Ulan oğlum. Ya oğlum ya ata ya.
Şafak abi sis at sis.
Niye çok ayrılıyorsun ya? Sis yok oğlum, bir şey yok, ne sisi?
Adam pencereden bakıyor. Sıkıverin şuna.
Hangi pencereden?
Abi attım ya malzeme.
Kıraç burası.
Abi şey yapıyoruz, tamam mı? <clears throat> Nedir o? Kitleye kitleye gidiyoruz. Yani arkamızı sağlam ala ala gidiyoruz abi. Öyle araya girmiyoruz fightlara. Şuradan başlıyoruz.
Aynen yakın oynayalım.
<clears throat> Bir daha eğer bir çatışmanın ortasındaysak ayrılıyoruz. Tek tarafa yöneliyoruz. Tamam, bir tarafı önce bir tarafı alıyoruz. Ondan sonra diğer tarafı.
Ayrılmadan abi sürü halinde en yakın tarafa saldırıyorsun.
Sürü haline gidiyoruz abi. Kurtlar gibi abi. Sürü haline gidiyoruz.
Aynen. Bloom'a mı düşeceksin yine? Hot Spring'e de düşebilirsin.
Kıraç. Kıraç. Var ya. Helal olsun sana Kıraç.
Kıraç beni kurtaramadı ya.
Ama sen yanlış zamanda çağırdın ya.
Gerçi alan da daralıyordu da.
Çok çok yanlış zamanda çağırdın adamı.
Yok kurtaramazdı gene ya.
Ben olsam çağırmazdım orada.
Ben şeyi hesap edemedim ya. Alanın kapanacağını hesap edemedim.
Adamın solunda adam var.
Yoksa Crash da alırdı adamları.
Bak solda sol çaprazın sol çaprazında var. Sol sağ çaprazında var. Karşısında var. Tamam mı? Adam komple adam var abi adamın orada yerde. Adamın şansı yok yani.
Aynen farkındaydım ya.
<clears throat>
Gelen giden yok herhalde.
Kıraç yok. Kıraç niye kurtuldu biliyor musun? Onlar kendi aralarında fightlaştığı için kurtuldu. Başka türlü yoksa imkansız yani.
Ya kanka ben de nasıl düşüyorum biliyor musun? Yemin ederim bilgisayar kasıyor.
I need a weapon.
Öyle düşüyor.
Çok şükür, çok şükür şimdilik kasmıyor. Kasma yok. Benim kasma olayı bitirdim ya. 90 FPS oynuyorum. Kasma yok artık.
90 FPS çıkıyor mu abi?
Yo, şu an 90'la oynuyorum.
Ya yok emülatör 90'dır da hani tablet 90 veriyor.
Emülatör, emülatör, emülatör. Emülatör, emülatör.
Ya yok şimdi
Tam 90 arası değişiyor ya.
I got supplies.
ha, değişim var değil mi?
Hı hı, var var. Aha M4. Kim aldı işaretledi, hemen gidiyorum. Yapıştırmaya geliyorum. Hemen yapıştırmaya geliyorum. Lan Crash gene sen var ya. Ne varsa sende var biliyor musun? <clears throat> Vay, atlarken de şey silah değiştiriyormuş. Şarjör. Havadayken de değiştiriyormuş. Güzel.
Şu yeni çıkan kıyafete özeniyorum ya.
Bıraksamıyorum ya.
Ya yeni bir tane değil ya, bir sürü çıktı bir tane. Bir tane yeni yok. Bir sürü var orada yeni.
Şu Royal Pass'ta var ya abi 100. seviye.
Araplar almıştır çok.
Onlar var ya, onların neyse ya.
<laughs>
Ya onlara ben sövüyorum. Lan oynuyorum durdu. Aynı ekipteyiz. Ortada bir şey yok. Herif seni patlatıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Gizli gizli bir de ha.
Aha bot.
Abi sıkacağım mı bir öldürecek beni.
<laughs>
Sık sık öldü.
Gene ata. Gene ata. <laughs>
Ya her el 100 kere söylüyorum. Bir de bot salacağım dediniz. Bir tane denk geldi.
Abi vallahi salıyor sana, getirmeye çalışıyoruz ama yapacak bir şey yok yani. Sen uzakta kalıyorsun.
Nasip değil abi. Ben nereye gelirsem tersine gidiyorum.
Orada bir fight dönüyor.
Bot mu?
Ne fight'ı bu abi?
Bu botmuş amına koyayım.
Oğlum nasıl bir fight'e giriyorsun ya? Bot değil sanki adammış gibi fight'e giriyorsun ya.
Taşın abi taşın arkasına saklanmış, yatmış oraya. Bot çıktı amına koyayım.
Bot.
6x çıktı lan.
Ne botta mı?
Evet. Ya bot mu bilmiyorum.
Sen benim botla fight'e girdiğim haberin yok değil mi? Bak sen daha ondan bile haberin yok.
Bak bu gerçek adam.
Öldürme öldürme. Bak bak hemen öldürdün mü? Abi bak şimdi bak ne güzel.
Ha.
Ben adama şey atacaktım. Nedir o? Ömür peki sen bana şey yardım
Get in
Yok abi.
edebilir misin?
the car.
Şu hani şu mark the location diyor ya. Mark the location diyor ya öyle bir şey. Onu F2'ye
Hı hı.
Fall back to safe zone.
nasıl ayarlayabiliriz onu? Kıraç bilir ya. Kıraç yardımcı olur bize. Biz de yaparız. Ne bilek biz. O kadar prof değiliz biz ya.
Görüldü artık içine.
Arkadaş mouse da atıyor.
Oğlum nerede bu adamlar ya? Tamam öldürecekler de yani.
I need a muzzle.
Şaka maka öldürecek kimse kalmadı ha.
Drop'a gidelim ya bir bakalım. Şu drop'a gidelim ya. Şurada bir tane drop var.
Arabanın orada katliam olmuş.
Söndürün kalbimi gidiyor gönlümün
Marked a vehicle.
efendisi.
Kesiyorlar mıdır bu drop'u acaba ya? Ha?
Sağdakini mi?
Aha, şu an ben bakıyorum ya.
Aslında ona yaklaşsak iyi ya. Konumu güzel olur. Gel gidelim abi. Ata gel.
Geliyorum.
Açıkta da bir baskın yersek.
Ata senin gönlünün efendisi kim Ata?
Sensin abi.
Lan Ata bırak kızdan şey, kız duyarsa vallahi yemin parçalar seni ha.
Abi zaten kavgalıyız.
<clears throat> Niye, ne yaptınız ki?
6 kişi kaldı lan.
PUBG'de çok oyun oynuyormuşum. Ona vakit ayırmıyormuşum.
MK'yı alayım abi. Hemen aldım MK'yı, hemen aldım. MK'yı hemen aldım.
Kıza ben nasıl vakit ayırayım abi ya?
Aa, 6x'e ne oldu benim? Benim 6x'ten mi aldın Kıraç? Kıraç sakın aldım deme ha 6x'imi. Kıraç sakın öyle bir şey yap. Vallahi almış ha. Kıraç sen mi aldın? Ver benim 6x'imi.
Kanka. Adamların yerini belirlememiz lazım.
Ya abi gider ayak 6x aldı ya. <laughs> Hadi gidelim gel.
Adam gördüm. Koşuyor.
Gel sen 4x vereyim gel.
Hatta
Marked a location.
Koşuyor.
soldakini mi gördün? Evet, ben de onu gördüm. Aha, onun arkasında adam var.
Çatıda.
Ata öne gitmemiz lazım biraz. Yo, bir dakika alan kapansın.
Sıkmayın da belli olmuyor.
Ha, alan oraya verdi.
Marked a location.
Ulan kafadan sıktık bir de. Nasıl ölmedi o? Alanı oraya verdi Allah kahretsin.
Marked a location.
Oğlum nerede la bu adamlar?
Burada adamlar böyle.
Enemies ahead.
Aha gördüm. Oğlum sır oldu gitti pezevenkler ya.
Cemile'min gezdiği dağlar neşeli.
Enemies ahead.
Amanın.
Şu anda FPS'im 10'a düştü.
Şu an benim 80.
Cemile'min gezdiği dağlar neşeli. Amanın.
Vay atadaki ses var abi adam.
Abi nasıl açıktayım var ya.
Adamda ses var ya. Kim atıyor lan bombayı? Sanki şeyde bulmuşlar ha, yolda bulmuşlar. Habire bomba atıyor pezevenkler.
Ben de atayım bari. Nerede o?
Gerek. Abi yine oraya verdi ya.
Marked a location.
Arkadaşı var evde. Kaç geri geri bas.
Ora bitti mi? Ora bitti mi?
Bitti.
Oğlum nerede lan?
Kaldı 3 kişi.
Şafak şuraya gitmemiz lazım. Şafak şura.
Enemies ahead.
Adamını kaldıracak.
Oğlum kim lan sıkıyor bize?
Şafak gelseydin ya lan.
Kimse sıkamaz.
Şafak burada adam.
Enemies ahead.
Bana geliyor. Süper.
Ne var lan pezevenkler?
Bir daha var.
Enemies ahead.
Tam burada kit basıyor abi. Abi bas. Kit basıyor, süpersin.
Bizde.
Bu kadar kardeş.
Helal.
Süpersin. Ultra süper.